Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin 2.30'unda, hatta saati tam bakayım 2.42'de bu videoyu çekiyorum. Çünkü paket açmak istedim. Gelmiş şimdi, dayanamadım. Hem 924 elmas gelmiş takım kutusundan, hem bir mega paket ve elmas aldıktan sonra bir de ultra paket açacağım. Hemen açmak istedim, dayanamadım ve gece 3'te bu videoyu çekiyorum. Şu elmasımızı hemen alalım ve mega paketi açalım. Bu tip paketleri sizlerle açmak istediğim için dedim açıyorsam en azından video çekeyim. Hadi güzel bir şey gelsin bari, bu saatte çekiyorum o kadar. Gelmedi. Gelmedi. Olsun. En azından bunları alalım. Bu hesabı da tekrardan bir an önce full hale getirmemiz lazım. Hesabı kaybettiğimiz sürede de bir ton karakter gelmiş ve bunları tamamlamaya çalışıyoruz şu anda. Bir karakteri aldık. Evet, güzel. Hemen bunu aldık. Şimdi bir de ultra paket açalım demiştik. Bunu da açıyorum sizlerle. Buradan ümitli konuşamadım. Buradan ümitliyim. Bakalım neler olacak. Yapma be abi. Hadi be abi. Heh, buralar kötü geldi. En azından bunları alalım. Güzel. Antik güzel geldi ya, aslında fena değil. Bu tamamlandı. Yükseltilebilir hale geldi daha doğrusu. Varmış. Evet, şimdi bunlar için bir de altın lazım tabii. Bunlar yükseltilebilir ama. Evet, güzel oldu. Şu an evet arkadaşlar, başka açabileceğim bir şey maalesef ki yok. Eskisi kadar kolay değil hiçbir şey. Anca böyle birer ikişer paket açarak video çekiyorum. Onun dışında farklı yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, şu an karakterlerimi de şöyle göstereyim ne durumdalar. Ben de bakayım sizinle beraber hatta. Son gelenler bunlar mı? Çok fazla var ya. İnşallah bunları da sizlerle tamamlayacağız arkadaşlar. Şuralara bakmak istiyorum. Gelmişken bir tane yükseltelim mi? Bunu mu yükseltelim? Ne yapalım? Hadi deneyelim. Şimdi bunlarda böyle bir muhabbet vardı. Çok da yüksek şeyler, şanslar eklemek istemiyorum açıkçası. Al bir tane 1500'lük ekleyeyim yeter sana. Yok ya, düşük olmasın. Bir tane de 1000'lik ekleyeyim mi? Bu kaç tane var ki bundan? Şu alttaki 5 yazısı mı onundu? Dur bakayım. 5000'lik eklemem ya. Yok ya, denemeyelim. Deneyelim mi? Hadi deneyelim ya. Videonun hatırına. Şimdi o kadar şey yaptım. Denemezsem olmaz.
Oran da maşallah hiç artmıyor. Kalanları da ekleyip arkadaşlar deneyelim. Hiç deneyesim yok aslında ama videonun şansına düşük de olsa deneyeceğim. Bak düşük olması hoş değil. 1000 yapayım. Ekle orta. Evet, deniyoruz. Hem altınımızı hem şans kartlarımızı çöpe atıyoruz. Bakalım. Yükselttim. Güzel. Güzel. Evet, yükseldi. En azından boşa gitmedi. Çok da gerekli bir karakter değildi ama dedim yükseltmişken bunu yükseltelim. Oldu. Tamam. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki paket açma maç videolarında sizlerle olacağım tekrardan. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.